Birlikte yine annemle beraber e, P U B G'ye gireceğiz. Erangel'dayız.
Dur.
Hoş geldiniz, sefalar getiriniz. Hayırlı akşamlar, hayırlı günler, hayırlı sabahlar. Artık nasılsa. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Erangel'dayız yine. Yani yine demeyelim de. Moda giriyoruz sürekli kuzenle. Ee, o yüzden şey yine buraya gitti ya. Neyse arkadaşlar, kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. İyi seyirler. Nereye atlıyoruz?
Şuraya atlayalım.
Ha?
Şuraya atla sen.
Tamam. Hadi bismillah, gazamız mübarek olsun.
Ulan savaş ödesince
<laughs> Böyle videoların devam etmesi için like atmayı unutmayın arkadaşlar. Daha da başka bir şey istemiyorum.
ayıp olur istedim.
<laughs> Aslında çok da hoşuma gitmiyor da mecburen.
Anneler ne derse o.
Kanalın büyümesi için, kanalım büyürse güzel olur. Bana kalsa istemem biliyor musun?
Ben de zırt pırt ölüp ölüp dirilmeyi seviyorum.
Hayır onu demiyorum ya, abone ve like diyorum.
Bak dur dur.
Ne dur dur.
Hayır hemen silahları vuruyorum. Hemen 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 hemen.
<laughs> Tamam bekle. Zaten burada kimse yokmuş ki.
Nasıl kimse?
Vallahi yok. İki kişiyiz. Sen sakın ölme ha.
Bana değil mi? Sana kendine de.
<laughs> Arkadaşlar dün aslında bugün bugünün videosunu dün ben hazırlamıştım. Ben onu unuttum.
Anneciğim. Yapmamıştım.
Kayra Ebu.
Anne. Anne, anne, anne.
Evet. Bunu lan.
Anne.
Arkadaşlar
Anne. Çık dışarı.
silahlarımızı topladık.
Şurada oynayayım.
Allah anne sen dikkat et ha. Arkadaşlar video kaydı tekrardan açıldı.
E.
Anne gel bak, aşağıda daha çok silah var. Nereden sıkıyorlar?
Ben sıkıyorum.
Sıkma bak, yerimizi belli edersin.
Huu! Biri fena sıkıyor.
Bu ne lan? Bekle geliyorum.
O sıkan sen miydin ki?
Hayır. Bekle geliyorum.
Aha Kayra.
Ne?
Düşman burada.
Sen nereye gittin?
Hmm.
Anne öleceksin ha.
Bir ya.
Bekle geliyorum.
Biri daha var dur.
Arkadaşlar kendinize dikkat edin. Bu aralar salgın çok.
Kayra burada.
Nerede?
Ben burada.
Aha dur.
Konum ver.
Ben benim etrafımda dolaşıp Bu ne ya?
Onno.
Koşuyorsun.
Bende altı x dürbün var.
Ben de dürbün aldım da.
Ana. Ana.
Biri vardı. Ama yok. İnşallah indirmez. Aa burada da.
Nerede? Nerede?
Burada. Aha bir daha var. Kayra.
Yok yok öldü o. Onun şey.
Emin misin? Benim çantası mermi.
Evet.
Kayra karşı buzlu yere geri gidelim.
Yok yok hayır, orada bir şey kalmadı çünkü.
Ben pek bir şey toplayamadım da.
Gel. Şu kaskımın deseni vardı, onu açmadım ya. İkidir unutuyorum. Kim sıkıyor lan?
Ben sıkıyorum. Çarpayım. Bak sis bombası al. Lazım oluyor.
Bende sis bombasının tabancası var, ne yapacağım?
Aa nasıl var?
Ha, oyuna geldi. Arkadaşlar inşallah ölmek.
Ay siz beraber de oynuyorsunuz. Birazcık da bana verin.
Aa gel, araba buldum. Solumda araba kaçmış biliyor musun?
Birazcık da bana verin.
Sonra ben ben giderim.
Aşkım bekle. Arkadaşlar arabamızı da bulduk. Gel anne. Şimdi alan, o biz alan ortasındayız zaten.
Kayra ağzını çekiyor.
Karşı tarafa gideceğiz, bekle. Anne arabayı sen sür.
Niye?
Ya da tamam ya, boşver. Sen de şu mavi şey alsana, ikimiz beraber gidelim. Al sen de in.
Bak biri, birisi, bize biri sıkarsa. Hadi yürü.
Hadi. Annemle yarışıyoruz. Annemle V S atıyoruz. Benim arabanın üstü açılıp kapanabiliyor biliyor musun? Bak.
Aha ben gibi.
Karşıda adam var. Bekle dur.
Nerede? Nerede?
Hay anasını sattığımız silah ya.
Aha.
Ona ne avradını çok kötü sıkıyor ha. Gitme gitme.
Ağaçtan.
Bomba yattı ama.
Anne sen arabayla nasıl ezerek öldürdün onu?
Nerede lan o?
Öldürdün.
Ölmedi ki.
Nasıl? Anne arabayla ezerek herifi bayılttın zaten.
Bayıldı.
<coughs> Bıçakla aldı bu sefer de. Allah iyiliğini vermeye ya.
Gereksiz bomba attı ama yemez.
Ya hak.
Lan o?
Nerede? Aha gördüm, arabayla ezmeye gidiyorum. Aha vallahi bir tanesini daha alacağım.
Lan nerede bunlar?
Oğlum silah almaya çalışıyorum, ölmedi ya.
Vallahi bak çok açıkta geziyoruz ha.
İptal iptal. Ya anne bak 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 bak. Ya.
Sana bir şey diyeyim mi?
Hak.
Hadi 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 atlayalım da gidelim.
Sen gördün mü ne yaptığımı?
Anne hadi.
Vallahi bir şeyler arıyorum ben burada. Hadi beni al, beni al.
Gel. Gel ya, seni arabama alayım, zengin arabama.
Ulan bak solumuzda ve sağımızda drop var ha.
<laughs> Onu fark ettim ben de. Senin işaretlediğin yere gideceğiz. Yani şu kulübenin o taraflara gideceğiz çünkü tam alanın ortası orası.
Ya öyle bir uçağa baksaydık ya. Yeşil alan falan alırsak ha uçak orada.
Adam şuralarda bir yerde, Allah.
Ne yapacağız? Solumuzda şey vardı, drop vardı.
Ha?
Drop'a gideceğim mi?
Yok ya, öldürüyorlar.
Valla arkamızda adam var. Bunu öldürseydik ya.
Gel burada pusalım.
Susalım.
Pusalım. Pusalım.
Tamam.
Bekle, acaba şuraya çıkabilir miyim ki, onu çok merak ettim. Bekle ya. Hak. Oha vallahi da çıktım. Vallahi da billahi da çatıya çıktım.
Oy.
<laughs>
Nasıl çıktım lan, ben çıkamıyorum.
Ben çünkü çekiç var.
Çekiç.
He çekiç. Tor çekici. Yatalım. Eyzü billahi mineşşeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bak.
Hı?
Bekle. Ya hak.
Ercim ismin nerede?
Keske keske diyorum ya. Keşke şey olaydı ya. Oha.
Anne hadi.
Bak Kayra şu taraftan geliyor valla.
Anne hadi. Anne hadi.
Oğlum ne taraftan geldiğini hala anlayamadım ha.
Anne hadi.
Ne oluyor lan?
Gelmedi. Bak Kayra arabada kalmış.
Yok ya, ona baktım da bir şey değil o.
Anne.
Keşke bir tane şeyim olsaydı. Kar doksan sekizim olaydı. Oy.
Ben bastım yanlışlıkla.
Ben yatayım da. Şimdi beni görüp de öldürmeyeler.
Aha bak.
Arkadaşlar ben...
Aha.
Arkadaşlar adam geldi. Canım felaket derecede az. Anne dikkat et ha. Allah!
Nerede?
Şerefsiz adi köpek. Arkadaşlar. Oğlum anne tam video kaydını açtım tekrardan.
Nerede ya? Bak.
Öldürdüm öldürdüm. Tam can kiti basıyordum var ya, hep can kiti basarken beni buluyor bunlar ha. Gel al lootunu alacaksın. Dur bekle bakayım benim işime yarayan mermi var mı? Bu ne? Şuna dürbün takılabiliyorsa alayım ya.
Ne bak. Adam vardı bir tane gitti.
Ya vallahi takılıyor. Tamam artık keskin nişancım var. Daha biz alanın bayağı şeyindeyiz. Hay ağzına tüküreyim ya.
Anne hadi.
Ya. Ya. Hak hak.
Anne hadi ya.
Feyza dur aşkım ya.
Ya o var ya, bot nereden çıktı ya? Kayra niye onu boşa veriyorsun?
Bu sınırsız ki.
Emin misin?
Hı hı.
Nereden aldın? Benden yok.
Ben buz şeyinden aldım. Artık bir keskin nişancım var. Kim sıkıyor lan?
Kim sıkıyor diye sorsam.
Ya hak.
Ya.
Bak gördün mü, kendime yol yaptım.
Hadi anne. Saçlarım da birazcık turuncuymuş.
Kayra gereksiz ses çıkartmasan şu etrafımızı mı izlesek?
Sen neredesin? O da olur.
Anne senin birazcık da turuncu.
Hı hı.
Anne neden?
Sence buradan gitsek mi ki?
Neden sende turuncu var?
Hadi gidelim.
Bende yok.
Bekle ben mermilerimi tazeleyeyim.
He?
Alanın ortasındayız ama nereye gideceğiz?
Anne. Anne.
Sen in arabadan, ben seni götüreceğim.
Bence gitmeyelim.
Burada mı duralım?
Anne.
Burada duralım da ortalıkta mal gibi gezmeyelim.
Anne. Anne.
Evet, tamam.
Anne. Neden ben turuncu saçımda?
Kayra çok gereksiz ses yapıyorsun ya.
Neden benim de yok turuncu saçım? Anne.
Hı.
Neden sende turuncu var saçların? Neden bende yok?
Bak Kayra burada bizi kimse bulamaz.
Ya. Ya.
Arkadaşlar ben
Saçının altında boya var aşkım. Aha Kayra.
ben bir adam bulayım tekrar geleyim diyecektim de zaten.
Oh.
Sen mi yürüyorsun? Yürüme.
Yani. Değil mi?
Yürüme yürüme. <laughs> Sen kaç x dürbünün var sen?
Evet.
Anne eğil de. Ya evin çatısına çık.
Evin çatısına çıkamam ki ben çıkabilsem.
Yürüme. Evin içine girsen.
Tamam evin... Oh, dur. Tamam eğildim ben.
Oha, oraya nasıl girmeyi becerdin? Arkadaşlar biz bir adam bulup gelelim. Arkadaşlar adam tekrardan sıkmaya başladı. Şuralarda bir yerde bak.
Hmm.
Anne.
Sanki bir şey yürür gibi gördüm de.
Kayra şu evlerde olabilir mi?
Oralara şöyle bakayım. Sana şimdi eğer var ya iki yüz metrenin dışından bir adam vurursam var ya, çok büyük güzel bir şey olur benim için, biliyor musun?
Hı.
Anne ben bitirdiğim zaman sen, sen bana dökebilir misin okulu?
Arkadaşlar eğer adam çıkarsa ben şey yapacağım.
He?
Hı.
Arkadaşlar adamları gördüm herhalde.
Aa drop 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 düşmüş oralara.
Ana vallahi bayağı çatır çatır birbirleniyorlar ha.
Gidelim mi?
Hayır hayır. Dur olduğun yerde kıpırdama sakın.
Nişan alır öldürürüz lo.
Anne bekle, bende keskin nişancı var işte.
Gidiyor muyuz?
Hayır gitme. Ben altı x dürbün var ya, bakıyorum ben.
Göremezsin ki ev var tam karşımızda.
Anne görüyorum bak.
Sen çatıya nasıl çıktın ya? Ben niye çıkamıyorum çatıya?
Dur bekle bakayım, eğer sende de çekiş varsa çıkartalım seni. Ver bakayım. Senin kontrollerin ayrı bir değişik ha. Aa sende de var işte. Benim ananı satayım ya. Yanlış kullandım. Yanıma çıkartacağım seni şimdi.
Ha ver hadi.
Bekle ne yapıyorsun?
Ha ver ya, ver ben bakayım geleyim ver. Ya biri şimdi bize gelip öldürecek şimdi hadi.
Bekle. Sen de şu çatıya çık madem.
Ya tamam.
Al.
Tamam.
Anne. Ben sana söyleyeyim. Tamam.
Anne sana bir şey mi? Alan var ya.
Ya beni öyle bir uçtu bıraktın ki. Ha.
Ana. Ana.
Ne oldu?
Anne eğil eğil.
Ne adam gitti.
Ananı satayım ya.
Ha, adamın
Bekle dur. Hadi lan. Bir sıkamadım anasını. Anne sıkma bekle. Niye ölmüyor lan bu? Ananı avradını. Çok az canım var.
aldım onu.
Oha anne.
Tamam aldım.
Helal sana.
Yok ya hadi.
Anne sen var ya benden daha güzel oynuyorsun ha.
Yeşil adam da var.
Bekle sıkma sıkma bekle.
Anne.
Bak yanında adam varmış Kayra, dikkat et.
Ya sıkıyorum sıkıyorum niye ölmüyor bu şerefsiz ya.
Ya yanında adam varmış ya.
Sıkıyorum sıkıyorum adamın üstüne üstüne sıkıyorum.
Evet.
Ya. Ya. Ya.
Şey ya dur.
Ya.
Kayra.
Hı.
Adamlar sığınak yaptılar Kayra. Kaçalım mı?
Aa!
Bekle dur nerede olduklarına bakayım. Sıkma sıkma bekle bekle.
Mermim yok zaten.
Anne o zaman niye sıkıyorsun boşu boşuna?
Mermi. Kaçtılar Kayra. Ama onlar dolanıp gelecekler Kayra.
Sen nasıl? O zaman bas. Zaten alan daraldı bas.
Yüzde mermimiz yok, ağzına tüküreyim. Bin.
Anne in in.
Ben
Bin.
Bin.
Drop var. Drop var.
Anne bak. Alan çünkü şu tarafta da ondan. Anne bak drop'a gidersek öldürürler bizi. Oğlum benim telefon niye bu kadar çok kasıyor?
Kayra kaçma kaçma. Mermim yok. Geliyor. Bas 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 bas. Kayra şu beyaz. Kayra beyaz yere gidelim. Malzeme götürelim. Malzememiz yok. Yürü. Kayra.
Bekle. Adam varsa ne yapacağız?
Valla arkamızda bir
Allah.
Kayra gel.
Bekle şuraya pus o zaman.
Arabayla bizi ezerler. Saklan. Bomba atarlar bize.
Ah!
Gel. Öldün mü? Oha oha fena oluyorlar. Ya niye bu canım ben sana? Kayra gel.
Onunu satayım, bir canım var.
Aa!
Anne bir canım var.
Allah kahretmesin Allah. Öldük Kayra ya. Mal gibi durdun. Orada durulur mu?
Ne yapayım?
Salak.
Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Ama orada durulur mu? Basıp gidecek.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Çok teşekkürler. Bay bay.
Ya ne güzel haklıyorduk.